Tekrar merhaba arkadaşlar. Kemik suyuna yaptığımız makarnalardan şeye de bölek ya. Ee, şundan birer kepçe alak da peynir kabına öbür ufaklara da verek. Gel. Anne. Peynir kabı bir de şu ufaklara da makarna. Kemik suyuna makarna yaptım. İki paket. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi şundan biraz altın kızlara ver. Bunların adı altın kız, Apache, dövüşkenler. Şöyle. Bunların midesi zaten ufacıktır. Şöyle şu kadar yeter bunlara. Ufacık. Gel şöyle. Vallahi mis gibi kemik suyu. İlikli milik. Gelin kızlar. Altın kızlar gel. Gel. Bak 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 bak. Gelin. Bunlar uzaklaşmayınca gelmez. Heh. Şimdi astrologlara verelim. Evet. Bu kapı eğilmiş bak. Evet. Gelin kızlar. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gel. Gel hadi. Aferin size. Şu kapıyı tut da ben şey diyeyim. Koydum anneme. Heh. Şimdi bunların suyu bitmiş. Suluklarını hem yıkayalım hem dolduralım, temiz su içsinler. Artı yemlikleri de bitmiş. Yemlerini de tazeleyelim, dolduralım. Bir çuval yem alıyorum arkadaşlar. Bir ay gidiyor bu kadar tavuğa. Şimdi şey verelim. Anne şunları da verelim mi ya? He? Onlara vermeyelim, yok ya. Gel şu al, brahmalara verelim. Kızlar gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Bak hele koca seni bak. Gel gel gel. Gel. Buradan gel. O kümesin yüzünde görürken kireç gibi olanlar arkadaşlar bit ilacı. Bit vardı. Can Hiper aldım. İnternet sitesinden. Sıktım. Er, ertesi gün bit hiç namına hiçbir şey kalmadı. Gel.
Gel içeri gel. Burada saldırgan dövüşken hiçbir şey yok. Gel. Heh. Gelin kızlar. Gelin kızlar. Gelin kızlar. Hadi. Hadi bakalım. Bayılıyorlar makarnaya. Afiyet olsun. Horoz görüyor musun? Yiyin hadi diyor bak. Hiç. Yemez o bak. İki horoz da bak dikkat et en sona yer. Görüyor musun? Bak alıyor dışarı atıyor. Bak o tavuğun önüne koyuyor. Görüyor musun? <laughs> Bunların suyunu da yapalım. Evet. Bunların suyu da bitmiş. Yıkayalım. Yemler, yemleri var. Şimdi bu su kovalarını yıkayacağım arkadaşlar. Tertemiz yapacağım. Temiz su dolduracağım. Gel. Evet. Heh. Şu Brahmaların su kovası. Bu da astrolopların su kovası. Hortumu açayım. Göbek şöyleydi benim. on beş günde küçüldü göbek. Baba hortumu suyunu açar. Aç sonuna kadar aç. Heh. Dışı tozlu ama içi tertemiz. Bu ağır olmasın diye yarıya kadar dolduruyorum. Yarıdan sonra bidonla dolduruyorum. Yoksa kulpunu kırar. Heh. Havalar şu anda serin de suyunu fazla değiştirmiyorum. Serin duruyor. Ama havalar çok ısındı mıydı? Biraz yakından ama ses gitsin. Havalar ısındı mıydı? Bunların sularını günde iki üç defa değiştirmekte fayda var. Bu kadar yeterli. Sonra takviye ederiz.
Heh. Heh. Bunun içine bu kovadan kullanan arkadaşlar dikkat edin, içine çöp, kum gibi şeyler kaçarsa içindeki nifeli çıkar, su akmaz. Veya da taşırır. Brahmaların yemleri var da şunları bir yem takviyesi yaparız. İyice susasınlar. Dün brahmaların önü komple su doluydu arkadaşlar. Hatta da kümesin içine bir iki parmak su girmiş. Ama bugün hafif bir güneş çıktı. Kapıyı açtım, kurudu. Yarın bir tane bit böcek kontrolü yapacağım. Çünkü ahşap ıslandı mıydı bit böcek yapıyor. Bu da böyle biraz daha dolduralım. Tamam. Hatta bunu dolduralım da takviyelemeye gerek yok. Bunların suyunu tazeleriz. Günlük tazeleriz bundan sonra havalar ısındığı için. Bu kadar su yeterli. Bu kapağın üstünde delik var. Delik olmazsa aşağıya su gitmez. Bakın buradan böyle bastırdığımız zaman şöyle bak. Bak şöyle kapatıyoruz. Havalı burada delik açtım. Delik olmazsa aşağıya su akmaz arkadaşlar. Bu da ince bir detay. Kızlar, makarnanın içine az bir şey karabiber attık. Aklınızda olsun, karabiber öksürük, tıskırık, hırıltılara birebirdir. İlaç vermenize gerek yok. Heh. Şimdi bu su buradan böyle yavaş yavaş akacak, içini dolduracak. dokuz tane tavuğa bir tane forluk yaptım. İki tanesi, üç tanesi yere yumurtluyor. Bakın su böyle dolmuş buraya. Şuraya kadar gelmiş. Şurası ıslaktı, kurudu. Kapıya bakıyoruz, böcek möcek. Hiçbir şey yok arkadaşlar şu anda. Bit, böcek hiçbir şey yok. Can hiper. Sıktım bak, bu kireç gibi olanlar can hiperim. Biraz yoğun yaptım. Anında biti böceği eritiyor yani. Öldürmüyor, eritiyor, yok ediyor. Ah, bitti makarna. Hadi suyumuzu için. Yem doldurak şu astrologlara. Yaz olduğu için bana kameramanlık yapacak adam çok içeride. Bundan sonra videolar böyle vlog tarzında olacak. Şu suyu koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli, kırk, otuz tane tavuk var. Horozlarla beraber toplam kırk tane canlımız var. beş dakika sürmüyor. Önceden asaslar varken anam alıyordu.
Kapıyı kırıp çıkmasınlar. Ha. Gelin bakalım. Su burada mıydı? Evet. Hadi suyumuzu da için. Makarnayı birazdan yer bitirir onlar. Yem yemişler. Yavaş varıyorlar. Şimdi bunların yemlerini dolduralım. Gelip gidip yerler onu artık. Şimdi bunu yemi de dolduralım arkadaşlar. Burada yemimiz vardı. Kardeşim hazırlamıştı. Buğday, arpa, mısır ve yumurta yeminden oluşan karışım yaptım buraya. Havalar bundan sonra ısındığı için artık arpa, buğday, mısır vermemize gerek yok. Direkt yumurta yemi veririz. Çünkü elimizde şey kalmadı. Yarka kalmadı. Yani bu kürekleri de ben yaptım. Çarşıya gittim. yirmi beş lira dediler küreye. Kuru yemişçi küreğine. Ben de bundan yaptım. Evet. Bu yemden sonra direkt bundan sonra yumurta yemine geçeceğiz. Zaten bunun içinde fazla şey yok arkadaşlar. Buğday, arpa, mısır yok. Çoğunluğu yumurta yemi de. Bura boşalsın diye hepsini kattım. Tut. Hadi o makarna bitecek. Makarna bitmezse alırım Brahmalara veririm bak ha. Brahmalar sizden çok yumurtluyor. Evet. Durum bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirim zilini açın. Videoları beğenin veya beğenmeyin. Canınız sağ olsun. Şimdiden tekrar arefeniz mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha.